Arkadaşlar, bugün sizlere bir şey göstereceğim. Bugün gördüğünüz gibi hediye kutuları geldi. Hemen birlikte atıp açıp video kapatıyorum. Bismillah. Durun arkadaşlar. Destansı. Gizemli. Hadi be. Oo, Hulk geldi. Bugün çok şanslıyım. Efsanevi. Rico'nun kostümü. Arkadaşlar, bu sizin için. Ah be. Hemen şöyle hediyeleri açalım. Arkadaşlar, burada kapatıyorum. Size iyi şeyler. Hadi bay bay.